Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Bugün size günlük girişler yapılarak, bazı görevler yapılarak kripto kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Ben bu siteden arkadaşlar çekim yaptım. Yaklaşık sekiz dolar çektim. Evet, bu site Coinpayu sitesi. Siteden çekim yaptığım için tanıtmaya karar verdim arkadaşlar. Güzel e, görevleri var. Onları size göstereceğim. Aşağıya bırakmış olduğum linki tıkladığınız zaman bu sayfaya geleceksiniz. Adınız, Gmail'iniz ve şifrelerinizi yazıp şu kutucuğu işaretleyin. Ben robot değilim dedikten sonra Register'a basın arkadaşlar. Ben de bir giriş yapayım ve devam edelim. Evet, sitemiz bu. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan altı tane Satoshi'm var. Çünkü çekim yaptım. Çekim yaptıktan sonra sizinle paylaşmaya karar verdim. Şimdi bu sitede neler yapabiliriz? Evet, e, bildiğiniz şeylerden daha farklı şeyler göstereceğim arkadaşlar. Çünkü daha önce yayınlanmış olabilir. Çünkü ben de o şekilde abone olmuştum buraya ama sonradan bazı şeyleri fark ettim. Onları da size göstereceğim. Öncelikle şurada View Ads yazan yere tıklayın. Bakın burada Surf var. Buradaki, e, şeyleri tıklıyorsunuz arkadaşlar, reklamları. Mesela Quick View tıklayalım. Çok basit arkadaşlar. Sadece tıklıyoruz ve sayfa açılıyor. Burada elli altı saniye bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrar bu diğer, e, butonlara tıklayabiliriz arkadaşlar. Bunun bir de ikinci sayfası var, üçüncü sayfası var. Önce bunun tamamlanmasını bekleyeceğiz. Evet, burada bakın hemen yeşil renkte sekiz nokta yedi Satoshi hesabımıza geçti. Aynı şekilde diğerlerine tıklayıp arkadaşlar, e, sadece bekliyorsunuz. Yani herhangi bir açılan sayfada bir şey yapmanıza gerek yok. İkinci arkadaşlar görevde Windows Ads var. Burayı tıklayın. Aynı şekilde burada da tıklıyorsunuz. Bakın onar saniye beklemeniz gerekiyor. Bunu deneyelim. Ben bunları günlük yaptım. E, fırsatım oldukça arkadaşlar açıyorum. Her gün giriş yapıyorum ve Satoshi'leri topluyorum. Bakın burada hemen bakın kırmızı nokta ilerliyor. Bu bitene kadar bekliyoruz. Bittikten sonra zaten direkt sitemize dönelim. Bakın yeşil yandı. Bunların hepsini tamamlayabilirsiniz. İkinci sayfası bazen oluyor, bazen olmuyor. Şurada article, onu tıklayalım. Evet, bu da kolay arkadaşlar. Bu da beş buçuk, dört yedi, üç dört gibi. Şurayı tıklayalım. Bir tanesini yapayım. Öğrenmiş olursunuz. Şimdi şu aşağı doğru inelim. Evet, bakın burada saniye var. on üç, on iki, on bir, on. Bu şekilde sıfırlanana kadar bekleyeceğiz. Bazılarında arkadaşlar direkt otomatik olarak veriyor coin'i, Satoshi'yi. Bazılarında da hemen şu şuralarda bir şeyler oluşuyor. Ya da şurada sayfanın içinde bir link oluyor. Onu tıklıyorsunuz. Ondan sonra veriyor. Evet, verdi bakın. Geri dönelim. Bu şekilde tıklıyorsunuz ve alıyorsunuz ödüllerinizi. Windows Ads var. Evet, burada herhangi bir şey yok bugün. Evet, şimdi gelelim şuraya. Offers. Arkadaşlar Offers, ben Offers'ı kullanarak butonların içinde bazı görevler var. Şöyle bir tanesini tıklayalım.
Açılsın. Evet. Burada oyunlar var. Bu oyunları tamamlıyorsunuz. Telefonunuza indiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bazılarında Apple yazıyor. Apple olanlar bunu indirebilir. Android'ler indiremiyor. E, mesela şu oyunu indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman on bin altı yüz altmış üç tane Satoshi kazanacaksınız. on bin tane. Evet, altmış levele gelince otomatik olarak buraya arkadaşlar şuraya direkt on bin tane geliyor. Çünkü bana o şekilde oldu. Biliyorum. Aynı şekilde diğerlerinde de var arkadaşlar. Bir şeyler var. Burada hands var. Burada da oyunlar var. Bu oyunları tıklıyorsunuz, yapıyorsunuz ve e, Satoshi'leri hesabınıza yatıyor. Bakın yirmi üç bin tane. Ama bunlar zor olanlar. Şöyle basit olanları yapmaya çalışın. Basit oyunlara e, yönelin. Trend yolum var. Bunları böyle inceleyin arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar anketler var. Anketlere de katılabilirsiniz. Onlardan da Satoshi'ler geliyor. Ben birkaç tane yapmıştım. Ee, şimdi şu feature arkadaşlar. Burada benim göstermek istediğim ayrıca feature var. Feature dediğim ama yani Fujet diye yazıyor. Ben genelde feature diye söylüyorum. Şimdi burada coinlerimiz var. Bitcoin, Cardano, Doge, Tezos, Solana, Litecoin, Tron. Bakın dört tane claim yapmışım. üç burada var, bir tane de burada var. Bunlardan istediğinizi claim yapıyorsunuz. altmış dakika sonra tekrar claim yapabiliyorsunuz. Bu böyle devam edip gidiyor. Mesela tıklayalım. Evet, claim diyorum. Bakın altmış dakika sonra tekrar claim yapıyorsunuz. Yani yirmi dört saat boyunca altmışar dakika olarak claim yapıyoruz. Bu şekilde Doge biriktirebilirsiniz, Litecoin biriktirebilirsiniz, Shiba biriktirebilirsiniz. Hatta bunları swap yöntemiyle birleştirebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Evet. Şurada hemen hesabımız burada oluyor. Şu anda elimde olan bu. Çünkü daha önce ben çektim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben de biriken miktar T R X bu kadar. Şimdi ben bunu buradan swap yapacağım. Swap'ı tıklıyorum. Şurayı tıklıyorsunuz. Hesabınızdaki T R X buraya geliyor. Evet, buradaki Bitcoin'i değiştiriyoruz. Mesela hangisini istiyorsanız onu tıklıyorsunuz. Ben BitTorrent biriktiriyorum. Evet, bu T R X'in karşılığı altmış altı bin dokuz yüz seksen sekiz tane BitTorrent'miş. Swap diyorsunuz. Evet, bakın hemen hesabıma geçti. Evet, bakın withdraw butonu var. Withdraw'ı tıklıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar, e, withdraw bölümüne geldiğiniz zaman bir gün öncesinden buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Kaydettikten yirmi dört saat sonra çekim yapabiliyorsunuz. Bakın altı yüz yirmi beş bin tane BitTorrent lazımmış. Bende kaç tane var? beş yüz otuz dokuz bin tane var. altı yüz yirmi beş olunca arkadaşlar withdraw butonuna basacağım ve hesabıma BitTorrent'ler gidecek.
Evet, başka şöyle arkadaşlar history var burada. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın ha, withdraw ben size göstereyim. Bakın çekmiştim buraya yüz yirmi bir tane T R X çekmişim. otuz sekiz bin üç yüz yetmiş tane Satoshi biriktirmişim. Ve yüz yirmi bir T R X olarak çekmişim arkadaşlar. Cüzdanıma gitti. Mesela burada Offers'ı tıklayın. Offers'ta görebiliyorsunuz size gelen Satoshi'leri. Bakın bin dokuz yüz dört tane, üç bin beş yüz yetmiş tane. Bu oyunları oynadıkça size böyle Satoshi'ler geliyor. Profil bölümü var arkadaşlar. Profil bölümünde burada Wallet bölümü var. Tıklayın burayı. Evet, şimdi istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Mesela Litecoin seçtiniz. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Yani diyelim ki Binance'daki hesabınızdaki Litecoin'in adresini buraya yapıştırıyorsunuz ve next diyorsunuz ve kaydetmiş oluyor. Ya da başka bir cüzdan olabilir. Buraya yapıştırıyorsunuz, next diyorsunuz ve bundan sonraki çekimlerinizde bu cüzdan adresi direkt çıkıyor.